Arkadaşlar günaydın. Saat 4.30'a geliyor. 10 Haziran bugün, 11 Haziran mı?
12.
Ha, bugün 12 Haziran'mış arkadaşlar. Şu mantarlı danamızı keseceğiz bugün. Dur oğlum, sen değil, sen değil. Sen geç. Şimdi kantara çıkaracağız, orada da bağlayacağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geç oğlum. Geç oğlum. Aferin. Aferin benim oğluma.
Dur. Dur oğlum, dur.
Dur oğlum, dur dur.
410 mu?
409-410 arası arkadaşlar. Maşallah oğluma. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi bağlayacağız. Ondan sonra kesime gideceğiz arkadaşlar. Evet, 410'da sabitlendi. 410 kilo. Saat 04.30'a geliyor. 12 Haziran. Evet arkadaşlar. Danayı kestim. Şimdi yüzdük. Canlı 410 kilo gelmişti. Şöyle etrafına gezip eti gösteriyorum. Etimiz yine pespembe. Görüyorsunuz. Öyle çok bir yağlama oranı da yok. Biraz bunun rasyonunu yüklenmiştik. Yüksek vermiştik. Sadece şuralarda hafif bir yağlanma var. Öyle çok bir yağlanma bir şey yok yani danada. Et yine pespembe. Şöyle göstereyim. Etin kalitesi tamamen arpa mısır besisi. Kendi yaptığımız konsantre yem. 1 gram fabrika yemi yemedi. Görüyorsunuz gül gibi pespembe et. Sanırım bunlar Şubat'ta gelmişti. Bunlar Şubat'ta mı gelmişti baba? Evet, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran.
6 Şubat.
Tam 4 ay arkadaşlar. 6 Şubat'ta gelmiş. Bugün 12'si. 4 ay 6 gün.
190 ile geldiydi.
Görüyorsunuz. Efendim?
190 ile geldiydi.
Evet, 190 kilo ile geldi. 4 ay 6 gün 410 kilo. Bir tane fabrika yemi yok.
Birazdan ölçebilirsek karkası da burada el kantarımız var. Parçalayıp parçalayıp karkası da ölçebilirsem sizlere bilgi paylaşırım. 190'la girdi 6 Şubat. Bugün 12 Haziran, canlı 410 kilo geldi. Buyurun. Etin kalitesi de ortada. Tam 4 aylık bir besi.